Merhaba arkadaşım. Şimdi sana kırk gün boyunca uygulayabileceğin kolay, rahat ve çok çok güzel bir şekilde zayıflayabileceğin bir program söylemek istiyorum. Şimdi vücudun hem detoks olması hem yağlar, fazla yağların kullanılması için bir on gün on beş gün yetmiyor. Özellikle kilolu bir insansan, kilondan rahatsız oluyorsan, yani en az beş kilo vermem gerekiyor, on kilo versem harika olur diyorsan bu program tam sana göre. kırk gün boyunca söylediklerimi yaparsan, tabii bu boyuna, kilona, cinsiyetine göre, yaşına göre, hepsine göre değişebilir ama ortalama altı yedi kilo vereceğini garanti ediyorum. Ciddi bir şekilde kiloluysan on üç on dört kiloya kadar kilo verebilirsin. kırk bir gün, kırk gün boyunca bu programı uygularsan. Şimdi öncelikle şu benim hazırladığım hibiskus çayım, yani bamya çiçeği çayım. Bu çayın içerisine biraz limon e, sıktım ve bu çayı açlık saatlerinde tüketmeye özen gösteriyorum. Bu çayı şiddetle tavsiye ediyorum. Hibiskus çayı diye geçiyor. Diğer bir ismi bamya çiçeği çayı. Gerçekten tok tutuyor. Sindirim problemin varsa, bağırsaklarında problem varsa bu problemlerine çözüm olabilecek bir çay. Denemeni tavsiye ederim. Özellikle açlık saatlerinde. Öncelikle kırk gün boyunca ne yapacaksın? kırk gün boyunca günde iki öğün besleneceksin. İlk öğün saatini kendin belirleyebilirsin. Dayanabileceğin bir saat olması lazım. Yani sen sabah yedide uyandın, hemen yedide bir şeyler yersen ikinci öğünü ne zaman yapacaksın? İkinci öğünü hadi on iki bire kadar aç durabildin, işte hadi ikide yani yiyebildin. Yani dediğim gibi dayanabileceğin bir saat olması lazım. Uyanır uyanmaz bir şey yeme alışkanlığından öncelikle vazgeçmen lazım. Uyanır uyanmaz ne yapabilirsin? Acıktıysan ılık su içebilirsin, limonlu su içebilirsin. Arkasından bir Türk kahvesi ya da normal istediğin bir kahveyi içebilirsin. Ama benim sana tavsiyem filtre kahve ya da Türk kahvesi. Diğer kahveleri sağlıklı bulmadığımız için, yani yapılan araştırmalardan dolayı tavsiye edilmiyor. Ben de çok şükür uzun süre evime e, filtre kahve ve Türk kahvesi dışında kahve almıyorum ve kullanmıyorum. O kahvelersiz de yaşanılabiliyor. Zaten özellikle Türk kahvesine alıştıktan sonra hem tok oluyorsunuz hem de severek içiyorsunuz. Ve daha sonra ilk öğünü diyelim ki saat onda ya da on birde yedin. on ikide de yiyebilirsin, birde de yiyebilirsin. İlk öğününü saat bire kadar yemeni tavsiye ediyorum.
İkinci öğün saatini ise altıdan önce yemeni tavsiye ediyorum. En geç yediden önce yemeni tavsiye ediyorum. Yaz aylarında biraz gündüzler uzun olduğu için yediden önce bitirmen lazım. Peki ara öğün var mı? Hayır, yok. Çünkü bu hem bir detoks programı, arınma programı, hem de hem Karatay usulü hem de Apayrı Yaşam seviye bir ile beraber. Seviye birin gerçekten neredeyse apayrı programını söyleyeceğim şimdi. Bu iki öğünde sadece dikkat etmen gereken iki şey var. Karbonhidrattan ve glutenden uzak durmak. Onun dışında glutensiz istediğin her şeyi yiyebilirsin. Karbonhidrat olmayan, yani özellikle hazır karbonhidrat, yani zaten bu kırk günlük programda abur cubur, dışarıdan alınan hazır paketli ürünler, hazır köfteler, işte bunların hepsi yasak. Mesela örnek verecek olursak ilk öğününde yumurta yedin, peynir yedin, yeşillik yedin, işte, e, salata yedin, domates yedin, zeytin yedin. Aslında yiyebileceğin bir sürü şey var bu programda. Sadece yasaklıları hayatından çıkartman lazım. Ve gerçekten kısa sürede, kısa süre dediğim tamam kırk gün çok uzun bir süre de değil aslında. Çünkü bunun sonucunda altı yedi kilo vereceksin ve, e, ciddi bir şekilde vücudunda bir arınma olacak. Organların dinlenecek, vücudunda bir yenilenme olacak, toksinler atılacak, cildin güzelleşecek, dişlerin daha çok beyazlayacak. Çünkü neden dişlerin beyazlayacak? Şeker tüketmediğin için. Evet, bu programda meyve de yok. Çünkü meyvede çok ciddi miktarda karbonhidrat olduğu için, çok ciddi yüksek miktarda şeker olduğu için kırk gün boyunca şeker tüketmek de yok. Ve zaten şeker tüketilmeyecek, yani şeker alınmayan bir vücut ne yapıyor? Aç kalınan saatlerde hızlı bir şekilde kendini temizlemeye, onarmaya başlıyor ve bu şekilde sen detoksunu da yapmış olacaksın. Hem yağlar yanacak, kilolar gidecek, detoksun olacak, vücudun temizlenecek, organların temizleyecek, güzel bir süreçte bunu tamamlayacaksın. Ama kırk gün boyunca bozmak hiç olmayacak. Yani ben neyse ya bugün bir dilim ekmek yiyeyim, yarın bir dilim kek yiyeyim, daha sonra devam ederim, ya arada bir şey olmaz diye kesinlikle taviz vermeyeceksin. Çünkü taviz tavize getirir ve taviz verilerek ilerleyen diyetlerde maalesef başarı genellikle olmaz. Çünkü kilo verimi durur. Kilo verimi durunca kişinin morali bozulur ve eski yaşantısına geri döner.
Neyse arkadaşım, ben sana sistemi anlatmaya devam ediyorum. kırk gün boyunca uyandın, kahveni içtin, suyunu içtin, ilk öğününü yedin. İçerisinde ne olmayacak ilk öğününün? Yani ıspanaklı yumurta yiyebilirsin mesela. Ya da soğanlı yumurta yiyebilirsin. Sadece sen yasaklı olan, e, şeyleri yemeyeceksin. Yani meyve, işte abur cubur, onların hepsi yasak. Un olan, şeker olan, işte, e, pirinç, bunları tüketmeyeceksin. Yani gluten olan her şey yasak. Aslında pirinçte gluten yok ama bu programda pirinçte, e, fazla miktarda karbonhidrat olduğu için pek tüketilmesi tavsiye edilmiyor. E, ama ben pirinci yemek istiyorum diyorsan ya da bulguru yemek istiyorum diyorsan haftada bir kere tüketebilirsin. Bu, e, sana kalmış, senin tercihine kalmış. Ama ben tam anlamıyla detoks yapmak istiyorum, vücudumu yenilemek istiyorum diyorsan kesinlikle, e, gluten olan her şeyden uzak durman lazım. Evet ve, e, ben ne yiyeceğim o zaman? Un yasak, o yasak, bu yasak diye düşünmeyin. Gerçekten glutensiz olan, içerisinde şeker olmayan birçok besin var. Şimdi size bunun örneğini vereceğim. İşte kahvaltı, zeytin, peynir, yumurta, işte yeşilliklerin hepsi, domates, salatalık, bunların hepsi serbest. Çok güzel bir kahvaltı yapabilirsiniz bu şekilde. Yani, e, ev yapımı sucuklu yumurta da olabilir. Kıymalı yumurta da olabilir. Bu size kalmış. Yanında marul, maydanoz, yeşillik sınırsız. İstediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Daha sonrasında belirli bir saat aç kalacaksınız. O açlık saatlerinde, e, yeşil çay tüketebilirsiniz, normal çayınızı tüketebilirsiniz, kahvenizi tüketebilirsiniz. Ama içeceklerin hiçbirinde hiç şeker olmayacak. <clears throat> Daha sonra ikinci öğünde, işte akşam yemeğinde baklagil tüketebilirsiniz. Yani kuru fasulye, nohut, mercimek, yeşil mercimek özellikle çok tok tutucu. Hem, e, yani çok çok faydalı bir besin. Yeşil mercimeği muhakkak diyet yaparken haftada en az bir gün tüketmenizi tavsiye ediyorum. Hem protein açısından hem sağlık açısından. E, işte salata yapabilirsiniz çeşit çeşit, e, ve, e, yoğurt tüketebilirsiniz. E, balık, tavuk, et ürünleri tüketebilirsiniz, köfte tüketebilirsiniz. Tabii bunların içerisinde, e, glutenli gıdalardan mesela, e, galeta unu katmayacaksınız köfte yaparken. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Yani, e, kesinlikle içerisinde gluten olan hiçbir şeyin olmaması lazım. Bu şekilde akşam yemeğinizi yedikten sonra artık ağzınızın fermuarını kapatacaksınız. Bir güzel mideniz sindirimini yapacak ve siz, e, çayınızı içebilirsiniz. İşte hibiskus çayınızı içebilirsiniz. Sporunuzu yapabilirseniz harika olur. Hem vücudunuz daha aktif bir şekilde çalışır, daha çok toksin atılır vücuttan ve daha hızlı yağ yakımı yapılır. En az haftada dört gün bir saat hızlı tempoda yürüyüş tavsiye ediyorum arkadaşım.
Ben bunu yapamam diyorsan kendine göre bir program da oluşturabilirsin. Evde lesse hareketleri yapabilirsin, internetten bakıp başka hareketler yapabilirsin ama muhakkak ekstra haftanın dört günü hayatındaki hareketliliğin dışında kendine, vücuduna bir antrenman olarak bir spor yapmanı tavsiye ediyorum ki vücudun gerçekten daha çok çalışsın ve daha çok toksin atsın ve yağların daha hızlı yansın. Şöyle düşün, kırk gün gelip geçecek. Yani kırk gün boyunca ben bu programa tam uygulayacağım. Hem vücudum bir şekilde yenilecek, detoks yapacağım. Hem de fazlalıklarımdan kurtulacağım. Yapabilirim deyip bir arkadaşınla, yani özellikle sürekli görüşebileceğin WhatsApp'tan ya da başka bir iletişimle kullanacağın, işte bugün sen ne yedin, mesela menünün fotoğrafını çekip yollayabileceğin bir arkadaşınla böyle bir sisteme başlayıp kırk gün boyunca onunla ilerlersen çok rahat bir şekilde ilerlersin. E, birileri bir şeyde ısrar ettiği zaman ben kendime bir program oluşturdum, detoks yapıyorum sağlık için ya da işte zayıflamak için de demeyebilirsin. Kendini nasıl rahat hissediyorsan e, hayır demeyi bilmelisin. Yani bir diyete başladığın zaman o geldi, bu geldi, bu gitti, şöyle oldu, böyle oldu, doğum günü partisi, hayatımızdan hiçbir zaman bunlar e, eksik olmayacak. O zaman sen hiçbir zaman istediğin bir şekilde yaşayamayacaksın. Hep bir erteleme olacak, hep bir erteleme olacak. Hiç ertelemeye fırsat vermeksizin, nasıl ki Ramazan ayında otuz gün boyunca oruç tutuyorsak, yani aa bugün şu var, bugün oruç tutmayayım demiyoruz değil mi? Ya tabii bu bir ibadetle kıyaslanamaz. Ama benim sadece söylemek istediğim şu, çok güzel bir şekilde konsantre olmalısın ki ben her şeye hayır diyebilirim. Yani çıkarsın arkadaşınla oturursun ama bir filtre kahve içebilirsin. O bir şeyler yemek yiyebilir. Sen yemezsin, bakarsın. Yani bu böyle yapınca emin ol hayatından bir şeyler gitmeyecek ki daha sonra dönüp baktığında o sekiz dokuz kiloyu verdiğinde, kırk gün boyunca azmedip çalışıp verdiğinde o iyi ki yapmışım, iyi ki sabretmişim diyeceksin. E, kırk gün bittikten sonra ama eski şekilde yemeye devam edersen o verdiğin kiloları hızlı bir şekilde alabilirsin. Bunu sakın unutma. E, mümkün olduğunca bu kırk günlük beslenme rutinini hayatına entegre etmeye çalışmalısın ki hem sağlıklı yaşayıp hem de fit bir şekilde yaşamaya devam edebilmek için. Bunlar benim size tavsiyelerim. Umarım kırk günün sonunda kaç kilo verdiğinizi yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Bu programa ben de başlamayı düşünüyorum. Bakalım kim ne kadar, nasıl kilo verecek. Yani bu süreçte dediğim gibi önemli olan ilk önce sağlık, Daha sonra kilo verimi. Eğer yediklerinizde, yani mesela kahvaltıda diyelim dört yumurta yiyip bir sürü peynir yiyip bir sürü zeytin yiyip de kilo vermeniz çok beklenilemez. Çünkü çok tıka basa yerseniz kalori miktarı çok çok önemli. Ama kalori miktarına da dikkat ederseniz, yediklerinizde çok çiğnemeye dikkat ederseniz özellikle şöyle düşünün. Yani bir zeytin yedin, ağzında durma süresi zeytinin beş saniye. beş saniye bile değil, belki üç saniye. Ama sen ağzında ne kadar çok tutarsan o zeytini, ne kadar çiğneme süresini arttırırsan sanki bir zeytin değil de üç dört zeytin yemiş gibi beynin o sinyali o şekilde alacak. Yani sen ağzına bir lokmayı aldığında üç saniyede yutmak yerine altı saniyede on saniyede yutarsan, ağzında o kadar uzun süre durdurup o kadar uzun süre çiğnersen beyne daha çok tokluk sinyali gidecek ve çenen yorulacak ve sen o tadı daha uzun süre aldığın için sen de o doygunluğu yaşayacaksın. Ama hemen hızlı hızlı yiyeyim gitsin şeklinde düşünürsen ne beynin o tokluğu alacak ne ağzın o tada doyacak ve bundan dolayı e, doymak bilmeyeceksin. Bundan dolayı çiğneme çok çok önemli. En az e, on beşe kadar sayabilirsiniz ya da iyice artık alışkanlık haline getirip yavaş ve uzun bir şekilde ağzınızda durdurmaya çalışın besinleri. Bu bazı ünlülerin yaptığı taktiklerden birisi arkadaşlar. Yani yabancı bir ünlünün, hatta isim vereyim, Madonna'nın bir besini ağzında çok uzun süre durdurup sonra çok affedersiniz başka bir kaseye tükürdüğü, yani yutmadan sadece ağzında durduruyormuş o besini, çiğneyip çiğneyip tekrar mideye gitmek yerine başka bir tabağa herhalde çıkarıyormuş ki hani fit olayım, zayıflayayım diye. Herhalde muhtemelen bunu da çok aşırı kalorili pasta, tatlı olan şeyler de yapıyor diye düşünüyorum. Çünkü sürekli böyle yaşamak imkansız. Tabii bu hoş bir şey değil yani ama bunu bir yazıda okumuştum. Besini ne kadar uzun süre ağzınızda tutarsanız, ne kadar çok uzun çiğnerseniz o derecede tokluk yaşarsınız ve o e, lezzeti ağzınızda daha uzun süre tuttuğunuz için doygunluğunuz yaşar, gözünüzde doyar, ağzınızda doyar, midenizde doyar. Yani gerçekten bu çok çok önemli. Her şeyde önemli. Yani diyet yapmıyorken bile e, bir dilim pastayı yerken düşünsenize çok yavaş yiyeceksiniz, ağzınızda çok tutacaksınız. Sanki üç dört dilim pasta yemiş gibi o doygunluğu alabilirsiniz. Bu benim size ekstra tavsiyem olsun. Deneyin, muhakkak faydasını görürsünüz. Biraz lafı yine uzadı çünkü dolaylama konuşuyorum. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.